Oo Joker, nasılsın yeğenim, iyi min?
Süperim Kimil dayı. Hatta harikayım. Sen nasılsın bakayım?
İyiyim ben de. Örümcek Adam geldi. Cadıdan konuşmuş. 2-3 gün içinde eski haline döner demiş.
Ne? Eski halime dönmek istemiyorum ki ben.
Nasıl he? Sen bu halinden memnun musun?
Tabii memnunum. Ne varmış halimde Kimil dayı? Gencim, güzelim, yakışıklıyım. Ne varmış halimde?
Ne bileyim ben? Aman, bana ne zaten. Sen memnunsun madem. Bana diyecek bir şey kalmıyor.
Sende kazan var mı Kimil dayı? Kocaman bir kazan lazım bana.
Kazan mı? Nasıl kazan?
Bildiğin kazan. Hani Nasrettin Hoca'nın komşusundan istediği gibi. Ama büyük olacak.
Ne kadar büyük?
İçine insan sığacak kadar büyük olacak Kimil dayı.
İnsan mı? Ne yapacaksın sorması ayıp.
Evet, ayıp ama sorulmaz ki öyle. Var mı yok mu Kemal dayı?
Yok yeğenim. Kazan yok bende.
Yapma ya. Ben nasıl haşlayacağım şimdi onları?
Ne haşlayacaksın yeğenim? Yemek mi yapacaksın?
He, yemek yapacağım Kimil dayı. Sende soğan patates falan var mı? Sebzeli güzel olur.
Yok yeğenim.
Sende de hiçbir şey yok Kimil dayı. Ne duruyorsun o zaman burada?
Şimdilik hiçbir şey yok emme gelecek yeğenim.
Kimil dayı sen kaç kilosun? 80 kilo var mısın?
He varım yeğenim.
Ama sen yaşlısın ya. Kartlaşmıştır senin etin.
Ne denle sen? Ne yaşlısı, ne eti?
Neyse olsun Kimil dayı olsun. Akşam bize gelsene otururuz beraber.
Olur yeğenim gelem. Benim de canım sıkılıyor zaten akşamları.
Tamam bekliyorum bak. Hadi görüşürüz o zaman.
Tamam yeğenim, hadi güle güle.
Kırmızı başlıklı kız elindeki sepetiyle ormanda yürürken karşısına kötü kalpli kurt çıkmış. Nereye böyle küçük kız demiş. Kırmızı başlıklı kız anneanneme yemek götürüyorum demiş. Kurt sormuş, ne yemeğe götürüyorsun demiş. Kırmızı başlıklı kız mercimek çorbası var, biber dolması var, karnıyarık var, yoğurtlu İskender var, bir de çikolatalı puding var demiş. Kurt gayet sakin, aman çok da umurumdaydı. İstemiyorum senin yemeklerini, vermesen verme demiş. Kırmızı başlıklı kız yoluna devam etmiş ama kötü kalpli kurt kırmızı başlıklı kızı takip ediyormuş.
Venom ne yapıyorsun?
Ay eyvah! Sen miydin? Korkuttun beni ya. Ne işin var senin burada? Nasıl girdin evime?
Çatıdan girdim.
Çatıdan mı? Neden? Kocaman kapıyı bulamadın mı?
Kimse buraya girerken görmesin beni diye çatıdan girdim.
Neden görmesin ki? Görse ne olur?
Biri görürse her şey mahvolur. Al bakalım.
Hı? Bu ne ya? Ne yaptın bana?
Hafiften zehirlendin. Felç oldun, kıpırdayamıyorsun.
Ama neden? Neden yapıyorsun Joker? Ne yapıyorsun?
Seni bir güzel paketliyorum. Gece tekrar gelip evime götüreceğim.
Neden ama? Ne yapacaksın bana?
Kışa hazırlık yapıyorum. Sen de benim konservem olacaksın.
Konserve mi? Beni yiyecek misin kışın?
He.
Vallahi mi diyorsun? Yemin et.
Neden şaşırdın ki? Etrafta bol bol yiyecek varken birazını saklamak lazım değil mi? Kötü zamanlar için. <laughs>
Sen aklını kaçırmışsın. İmdat, kurtarın beni.
Sus, bağırma.
Kurtarın beni, kurtarın.
Al o zaman. <laughs> Ne oldu? Konuşamıyorsun değil mi? Bu da başka bir zehir. Bütün ağzın felç oldu. Dilini bile kıpırdatamazsın. <laughs> Şimdi seni üst kata taşıyacağım. Gece gelip alacağım. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım için komik hayvan videoları çekmeye karar verdim. Bugün size çok komik bir hayvan göstereceğim. Bu videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? 3 tane like gelirse devamını çekebilirim. Evet, şimdi size çok ilginç bir hayvan göstereceğim. Bu hayvanın adı Örümcek Joker. Palyaço şeklinde bir örümcek. Ve Minecraft'ta sadece bir tane var, o da işte bu evde yaşıyor. Ve arkadaşlar kanalıma abone olanlar içinden bir kişiye bu arkamdaki Xbox kolunu hediye edeceğim. Evet, şimdi eve gireceğim ve sizi Örümcek Joker'le tanıştıracağım. Evet, kapıyı tıklatacağım şimdi. Tık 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 tık. Kimse var mı? Ben ünlü YouTuber bla bla. Kanalım için video çekiyorum da kimse var mı acaba?
İçeri gel bula bula, çabuk gel.
Tamam, geliyorum. Ne oldu size?
Joker aklını kaçırdı. Kurtar bizi hemen. <laughs> Evet, benim kuzen kafayı üşüttü. Haydi kurtar bizi.
Bir dakika, bir dakika. Şok, şok, şok. Sayın seyirciler, çok ilginç bir manzarayla karşılaştım. İki tane insan örümcek joker hayvanının örümcek ağına takılmış.
Ne takılması? Bizi zehirleyip kendi yapıştırdı buraya. Haydi kurtar bizi.
İnanamıyorum, kanalım için harika bir video olacak. <laughs>
Kurtarsana bizi. Birazdan Joker gelirse sen de yakalar.
Sahi mi? Evet sayın seyirciler, çok tehlikeli bir durumla karşı karşıyayız. Bu iki masum köylü insan yiyen dev bir örümcek tarafından tutsak edilmiş. Şimdi onlarla röportaj yapmaya çalışacağım. Evet Sayın Kuzen Joker, sizi yakalayan bu hayvan nasıl bir şeydi?
8 tane bacağı vardı ve o benim kuzenim olur. Kurtarsana bizi bir adam. Vakit daralıyor.
Bu masum köylüler dikkatsizliklerinin bedelini hayatlarıyla ödeyecekler. Ya da ben onları kurtaracağım. Henüz hiçbir şey belli değil. Ay çok heyecanlı. Oh yeah, oh yeah.
<laughs> Bizi kış için saklıyor. Kışı yiyecekmiş.
Sahi mi? Şok şok şok. Örümcek Joker kışa hazırlık yapıyor demek ki.
Haydi kurtar bizi.
Tamam tamam, kurtaracağım sizi. Evet sayın seyirciler, bu masum köylüleri kurtarmaya karar verdim. Çünkü böylece daha çok kişi kanalıma abone olabilir diye düşünüyorum.
Sakın dokunma yemeklerime.
Eyvah, korkunç örümcek Joker geldi.
Evet beceriksiz. Senin boş konuşmaların yüzünden yine kurtulamadık.
Merhaba sayın örümcek Joker, kanalım için video çekiyorum da neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
İzleyicilerin hepsini yiyeceğim. <laughs> Kapat bakayım şimdi şu kamerayı.
Tamam, kapattım. Çektim zaten yeteri kadar. Ben artık gideyim, yarına kadar video yetiştirmem lazım da.
Hiçbir yere gidemezsin. Al bakalım.
Hayır. <laughs> Zehirledi. Örümcek beni zehirledi. Tüh be, bunu kameraya çekemedim.
Madem ayağıma kadar geldin, sen de paketleyip saklayayım bari. Ne yapalım? <laughs>
Eyvah, bir örümcek tarafından mumyalanıyorum. Örümceğe yem olacağım. Oh ye, yo, yeme yeme.
Sen bunu hak ettin çocuk.
Gördün mü arkadaşım? Başlar başlamaz ateş ettim. Evet çocuk, öğreniyorsun, bravo. Yalnız arkandan gelen arabalara dikkat edeceksin. Düz gitmeyeceksin, devamlı zikzak yapacaksın. Zikzak zikzak. Yoksa arabanı patlatırlar. Tamam arkadaşım. Birisi beni arıyor. Acaba kim arıyor?
Alo, bebelek sen misin?
Evet Joker palyaçosu. Ne oldu? Çabuk söyle, işim var.
Sana çok güzel bir sürprizi var. Aşağı gelsene.
Gelemem Joker palyaçosu. Sabah verirsin, şimdi çok önemli işim var.
Ama çok seveceksin sürprizimi.
Ne sürpriziymiş söylesene. Vaktim yok bak, kapatacağım telefonu ama.
Çok güzel yavru bir kedi buldum da. O kadar tatlı ki görsen bayılırsın. Onu sana vereceğim.
Gerçekten mi? Yavru kedi mi buldun Minecraft'ta?
Tabii ya. Hadi hemen in. Acele et bak, yoksa başkasına vereceğim ha.
Tamam tamam, hemen geliyorum. Kimseye verme sakın. Joker palyaçosu kimseye verme, bana ver.
O zaman çabuk gel, bekliyorum.
Tamam geliyorum. Ne oldu arkadaşım? Joker palyaçosu bana yavru kedi verecekmiş. Aşağıda bekliyormuş. Ben hemen onu alıp geleyim, tamam mı? Tamam arkadaşım ama çabuk gel. Hemencecik geleceğim, sen oraya koy.
Bebelek de tamam. Aha, Kimil dayı da geliyor. Hoş geldin Kimil dayı.
Hoş bulduk yeğenim.
Geç içeri gir.
Geçen bakalım. Kuzen Joker var mı?
Var var, herkes var. <laughs> Koş
Aha Kamil dayı.
Kamil dayı kurtar
Kamil
Git yardım çağır
bizi Kamil
dayı, koş.
yaşlı adam.
dayı.
Kurtar ne oldu le? Ne dersiniz le? Bir tek tek konuşun bakalım, hiçbir şey anlamadım. Ne yaptın le bunlara?
İşte böyle yaptım Kimil dayı.
Ne yaptın? Gözlem karardı. Ne bu le?
<laughs>
Ne döktün üstüme?
Kaç dedik sana Kamil dayı, kaçacaktın.
Ne yapar le bu bene?
Seni bir güzel mumyalıyor Kamil dayı. Hadi geçmiş olsun.
Evet Kamil dayı. Seni de paketlediğimize göre ben şu bebeleği de alıp geleyim hemen.
Joker palyaçosu neredesin? Ay çukur varmış. Bu da ne böyle? Yapıştım ama kımıldayamıyorum. Joker palyaçosu neredesin? Aşağı indim ben ama çukura düştüm. Çukurda da örümcek ağı varmış. Yapıştım ben buraya. Kımıldayamıyorum.
Güzel.
Heh Joker palyaçosu.
<laughs>
Ben düştüm de buraya. Çıkarsana beni.
Çıkaracağım, çıkaracağım. Sonra da eve götüreceğim.
Yavru kedi nerede Joker palyaçosu?
Yavru kedi gitti. Yok, gitti kedi. <laughs>
Örümcek bebek. Bir saat oldu hala gelmedi. Neredesin? Örümcek bebek. Nerede bu? Hemen geleceğim demişti. Acaba Joker'in evine mi gitti? Merak ettim doğrusu. Joker'e bir sorayım da geleyim.
Evet sevgili ve pek lezzetli misafirlerim. Misafir diyorum çünkü geçici bir süre burada kalacaksınız. Hepinizi daha ıssız bir yere taşımam lazım. Mesela bir mağara. Evet, mağarada kimse bulamaz size. <laughs> Ama taşımadan önce köydeki herkesi yakalamam lazım. Yoksa başıma bela olabilirler. Kim kaldı geriye? Sincap, örümcek çocukla meraklı var, örümcek adam var ve bir de şabalak abuzi var. Tabii cücükle yapşal da yakalayacağım. <laughs> Köyde kimse kalmayacak.
Neler diyor bu palyaço? Örümceğe dönüşünce bambaşka biri olmuş. Hemen yardım çağırmalıyım. Örümcek adama gideceğim.
Sizi taze tutmam gerekiyor. O yüzden böyle hafiften bir zehir veriyorum. Canlı kalın ama kıpırdayamayın. <laughs>
Joker, çok canım sıkıldı. Hadi oyun oynayalım. Ne oluyor burada?
Biz zaten oyun oynuyoruz kardeşim.
Aa, neden beni çağırmadınız? Öyle olsun. Ne oynuyorsunuz acaba? Neden hiçbiriniz konuşmuyor?
Konuşamazlar. Çünkü hepsini zehirledim. <laughs> Şaka şaka. Oyunun kuralı böyle kardeşim. Sadece ebe konuşabilir.
Sen misin ebe? Ne oyunu bu? Adı ne?
Oyunun adı şabalak kafalar. Sen de oynamak ister misin?
Olur ama ben ebe olmam söyleyeyim.
Tamam, ben ebe olurum. Sen de şuraya dikil o zaman. Gel. Bak sana burada yer ayarlıyorum. Gel dikil buraya.
Buraya mı?
Ha, oraya dikil. Bekle şimdi öyle. Ha, güzel. Öyle dur.
Kıpırdayamıyorum ama.
Zaten kıpırdamaman lazım. Oyunun kuralı öyle kardeşim.
He.
Joker herkesi yakalamış. Beni, seni, herkesi yakalayıp ıssız bir mağaraya götürecekmiş örümcek adam.
Neden?
Bilmiyorum ama artık o kötü biri olmuş örümcek adam. Herkesi yakalamış. Dayımı bile yakalamış.
Tamam, endişelenme. Sen bekle burada. Ben bakıp geleyim.
Dikkat et örümcek adam. O çok tehlikeli biri olmuş.
Tamam küçük dostum. Haydi sen eve gir. Ben birazdan gelirim.
Hep böyle bekleyecek miyiz? Nasıl oyun bu ya? Anlamadım. Amaç ne yani? Ne yapınca kazanmış oluyoruz?
Oyunun kazananı benim abuzi. Hepiniz kaybedenlersiniz. Yani siz hepiniz loser, ben king of the game. <laughs>
Nasıl yani? Sen ebe değil misin? Konuşsanız arkadaşlar. Biriniz bir şey söylesin ya.
Sen de sus bakayım artık. Heh. <laughs> Joker. Aha, örümcek adam hoş geldin. Bak ne yaptım.
Ne yaptın dostum? Neden paketledin herkesi?
İnsan koleksiyonu yapıyorum da kışın bana lazım olacaklar. Sen de koleksiyonumun en değerli parçası olacaksın örümcek kafa. Al bakalım. <laughs>
Joker, iyi misin sen? Neden böyle yapıyorsun dostum?
Zehir etki etmiyor mu ya?
Bir şey hissetmiyor musun? Yo. Al o zaman. Örümcek ağımdan kurtulamazsın. <laughs> Koleksiyonumun en değerli parçası. Nasıl yakaladım ama? Hayda. Ama nasıl olur? Yapışmıyor mu ya? Neden ama? Örümcek adam olduğum için olabilir mi? Yani orijinal örümcek adam benim dostum. Beni örümcek ağıyla mı yakalayacaksın? Tamam. Bir örümceği örümcek ağıyla yakalayamam. O zaman kılıcımla işini bitireceğim. Benim de kılıcım var. Gel dışarıda kapışalım. Tamam. Etrafı dağıtmayalım. Hamleni yap bakalım. Al o zaman. Seni yok edeceğim. Diğerleri bana yeter. Senden kurtulduktan sonra... Sen biraz dinlen bakalım hapishanede.
Ay bu da ne?
Aman! Yenildim ya.
Sen neresin böyle? Nereden geldin?
Ne var be? Hayatınızda hiç mi örümcek görmediniz? Hepiniz iyi olacaksınız dostlarım. Joker sizi zehirlemiş. Zehirin etkisi geçince eminim daha iyi olacaksınız. Şimdi hepinizi kurtaracağım. Joker de 1-2 gün içinde eski haline dönecektir. Cadı öyle dedi. Sanırım o güne kadar hapishanede kalsa iyi olacak.